Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Murat Zorluoğlu bizlerle birlikte. Başkanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tabii pandemi e, sizlerin çalışma temposunu iki üç kat yukarı çıkarmanıza neden oluyor. Hafta sonları tatili fırsat bilerek Trabzon'daki e, tabiri caizse köstebek yuvasına dönüşmüş olan yolları, e, su çalışmalarını, altyapı çalışmalarını da bu şekilde gözden geçiriyorsunuz. Önce oradan başlayayım. E, nasıl gidiyor çalışmalar?
Eyvallah. İyi, yani biz tabii çok önemli Trabzon için, şehir için çok kıymetli bir projeyi başlattık. Trabzon içme suyu şebeke hattını bütünüyle yeniliyoruz. Yani beş yüz altmış beş kilometre içme suyu hattını değiştiriyoruz. Evet. kırk yedi mahallede çalışıyoruz. Ve yaklaşık üç yıl boyunca da bu çalışma devam edecek. Ama e, sadece içme suyu değil, beraberinde kanalizasyon hattı ve yağmur suyu hatlarını da e, eksik yerlerde tamamlıyoruz. Dolayısıyla yüz yirmi kilometre kanalizasyon, yüz kilometreye yakında yağmur suyu hattı yapıyoruz, inşa ediyoruz. Bütün bunlar tabii normal zamanda çok daha zor yapılabilecek işlerdir biliyorsunuz. Öyle olsaydı zaten kırk yıldır buna evet. Bizden önce de birileri el vururdu ama e, şimdi artık zamanı gelmişti. Gerçekten içme suyu anlamında asbestli borular dahil sıkıntılı gerçekten altyapı. Bütünüyle yenilediğimizde bir elli yıl Trabzon'un altyapı problemi merkezinin kalmamış olacak. Çünkü kanalizasyonu ve yağmur suyunu da tamamlamış oluyoruz. Pandemi bunun için büyük bir nimet bu anlamda. Allah tabii vermesin. İnşallah yakın zamanda, tez zamanda bitecek, kurtulacağız ama biz bunu bir fırsata da dönüştürüyoruz. Her krizin kendi içinde fırsatları var. Bu manada bizim için bir fırsattı. Hemen Tanjant'ta başladık. Meydan bölgesinde şu anda çalışıyoruz. Önümüzdeki ay, yani Ocak ayı,
Canlı yayındayız.
Ocak ayı, estağfurullah, Ocak ayı içerisinde inşallah meydan bölgesine tam anlamıyla girmiş olacağız.
Çok özür diliyorum başkanım bu arada.
Ve uzun sokağa gireceğiz daha doğrusu. E, ve üç ay, üç dört ay içerisinde meydan bölgesinin tamamı tamamlanmış olacak. Vatandaşımıza minimum eziyet, minimum sıkıntı e, üretecek şekilde çalışmalarımızı gece gündüz yirmi dört saat esasına göre devam ettiriyoruz. Beraberinde tabii o bozduğumuz yollar, onların bir süreçleri var.
Evet.
Yani hemen e, boruyu değiştirdiğinizde hemen üstü yapılamıyor.
Hani yıkıldı, boru değişildi, yapıldı, yok.
Çünkü bunun test edilme, belli bir zaman geçme.
Evet.
E, ama biz ne yapıyoruz? O açtığımız yerleri geçici olarak betonla veya asfalt malzemeyle kapatıyoruz. Bazen vatandaşlar diyorlar ki işte böyle mi kalacak bu? Hayır, öyle kalmayacak. Bu geçici bir, yani insanlarımızın ayağı çamura değmesin diye başka hiçbir yerde yapılmayan bir işi biz yapıyoruz. Ve o e, hatları önce üzerini betonla veya asfaltla kapatıyoruz. Test süreçleri tamamladıktan sonra da kalıcı kaplamayla kaplıyoruz, kaplayacağız.
Uzungöl'ü de sorayım. Ee, orada da çok önemli bir proje e, hayata geçiriliyor.
Evet.
Tabii yapılaşma içimizi burkuyor, üzüyor. E, bu noktada eski doğal haline tekrar geri getirilmesi için de çok önemli çalışmalar yürütüyorsunuz. E, çalışmalar e, son aşamada ne durumda Sayın Başkanım?
Şöyle, tabii Uzungöl önemli bir destinasyon. Trabzon içinde, Türkiye içinde ve Trabzon'a gelen turistlerin, biraz da Körfez'den gelen Arap turistlerin kahir ekseriyeti Uzungöl ismiyle geliyor.
Dolayısıyla bizim Uzungöl'e çok ayrı bir önem vermemiz, ayrı bir ehemmiyet göstermemiz gerekir ki biz büyükşehir olarak geldiğimiz günden beri bunu yapıyoruz. Burası çünkü ne verirseniz fazlasıyla size geri veren bir yer. O bakımdan iki bin on dokuz yılında biz o bölgede bir kanalizasyon altyapı çalışması yaptık. Ben önce altyapıya bakıyorum. <laughs> Altyapı yoksa önce oradan başlıyorum. Ondan sonra üst yapı çünkü. Aksi takdirde sürekli yapboz haline gelirsiniz. Orada o çalışma tamamlandı. Şimdi bu sene e, iki ayrı projemiz var orada. Bir tanesini tamamladık. O daha küçük ölçekli bir şeydi. Yani o gölün etrafındaki yürüyüş bandını bütünle yeniledik. Orası çok konforsuzdu.
Evet.
Eskimişti. Orası şu anda son derece yürüyüşe uygun hale getirildi. Bütün bir alan yaklaşık iki kilometredir orası. Onun etrafı. iki kilometrelik alanın yürüme e, e, malzemesini, taşlarını bütünüyle değiştirdik. İşte o e, bo şeylerini değiştirdik, korkuluklarını değiştirdik, yeşil alanlarını güzelleştirdik. Şu anda orada kesintisiz bir şekilde o gölün etrafında isteyen herkes yürüyebilir hale geldi. Ama bizim arzumuz bu ikinci büyük projemizde, daha büyük olan projemizde yolla göl arasında hiçbir yapılaşmanın olmaması.
Evet.
Bu manada işte önümüzdeki günlerde bu ikinci projemizi e, hayata geçiriyoruz ve yollar, o yolla göl arasındaki bütün kaçak yapılaşma dair bütün yapıları oradan kaldırmak istiyoruz. Burada kamulaştırma gereken bölümlerde de kamulaştırma işlemini yapacağız. Tabii ki insanlarımıza, vatandaşlarımıza da e, bir zarar vermek istemiyoruz. Bu manada da e, onların da hakkına, hukukuna saygı göstererek bu süreci yönetiyoruz. Orada ikinci projemizle birlikte büyük otoparklar da gündeme geliyor. İnşallah bu yapacağımız işte bin araçlık otoparkla oradaki otopark sorununa da köklü bir çözüm bulmuş oluyoruz ama o gölün etrafında bu ikinci projeyle birlikte çok daha geniş bir bant yeşil olarak ortaya çıkacak. Dolayısıyla o eski Uzungöl'ü andıran bir yeşillik bakıldığında inşallah ortaya çıkmış olacak. Büyükşehir Belediyesi olarak Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte yoğun bir gayret içerisindeyiz. Niye? Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın da buraya özel bir ilgisi var. Hatırlarsanız e, Rize'deki Ayder'i açılışa geldiklerini dediler ki şimdi sıra Uzungöl'de.
Evet.
İşte o talimatı üzerine biz Çevre Şehircilik'le beraber çalıştık. Birinci etabını tamamladık. Daha büyük ikinci etabı da inşallah birkaç ay içerisinde uygulamaya koyuyoruz.
Gülcemal'i sorayım son olarak e, hizmet anlamında ne aşamada gidiyor çalışmalar başkanım?
E, Gülcemal'le ilgili olarak şu anda o koku meselesini giderecek çalışma son sürat devam ediyor. Zaten e, onlarca araç birden çalışıyor, farkındasınızdır.
Evet.
Orası inşallah böyle Nisan ayına kadar tamamıyla o e, derelerin bağlantıları dolgunun deniz tarafına taşınmış olacak. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılının baharından itibaren buralarda herhangi bir koku olmayacak. Kullanım anlamında son derece rahat bir kullanım olacak ama bizim tabii hedefimiz oradaki kokuyu kesmek değil. Bizim hedefimiz Gülcemal'i bu şehrin yeni bir yaşam alanı, Yeni bir turizm alanı, yeni bir destinasyonu olarak şehre kazandırılması. Bu büyük bir iş. İnşallah orada önümüzdeki yıllarda e, şehrin turizmine, ekonomisine, ticaretine büyük katkı yapacak yeme içme mekanları, işte bir marina gibi bir alan, büyük bir mega luna park, dinlenme alanları, mesire alanları vesaireyle orası Trabzon'a bambaşka bir renk katacak bir büyük sahil destinasyonu olacak. Diğer taraftan da Ganita'dan geliyoruz. Ganita projesini de, Ganita Faros projesini de e, Ocak ayının yirmi beşinde ihale ediyoruz. Bambaşka bir Ganita, insanların denize ulaşabildikleri yepyeni bir Ganita Faros arası düzenlemeyi de inşallah gerçekleştireceğiz. Ama e, bu Faros Limanı'yla şu anki Beşirli dolgu alan arasındaki bir kilometrelik alanı da hedefimiz plaj yapmak, insanlarımızın en kolay ulaşabilecekleri bir alan.